Sen içsin oğlum. Adam değilsin. Adam olsan o anahtarları gizlice alacağına... ...elimi ayağımı öpüp babacığım... ...ben beş para etmez itin tekiyim. Koluma altın bilezik tak. Zanaatım olsun diye yalvarırdım. Özür dilerim babacığım. Babacığım babacım deme bana. Ben senin baban değilim. Şimdi adam gibi yalvar. Gel buraya. Elini ayağını öpeyim. Ben beş para etmez it oğlu itin tekiyim. Lan ne olur konuş. <gülüyor> i̇t. <gülüyor> <gülüyor>